İlhan hemen tacı kullandı. Baskı var. Çalım geldi. Çevrilen top İlhan yerde, gözler hakemde. Gelişine bir vuruş, top ağlarda gol. Gol geldi. Elazığspor golü buluyor. Elazığspor 12 Bingölspor deplasmanında 1-0 önde. Penaltı beklentisi vardı Elazığsporlu oyuncuların. Oyun devam etti ve Elazığspor'un da golü geldi. Sergen golü attı. Sergen Uzun'un golüyle Bingölspor sahasında 1-0 geriye düştü. İşte burada topu çok iyi taşıdı Fatih. Çevirdiği noktada İlhan yerde kaldı. Ceza sahası dışında yayda bu vuruş Sergen'den. Köşeyi böyle buldu Sergen. Elazığspor deplasmanda.